Gümüşdükkanı.com ürün tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere 3 yıldızlı bayan kolyeyi tanıtacağız. Üzerinde 3 yıldız figürü bulunan bayan kolye 925 ayar gümüştür. Her bir yıldızın genişliği 1.4 santimdir. Yıldızlardan biri beyaz zirkon taşla süslenmiştir. Diğer ikisi plakadır ve dilerseniz yıldızlara harf yazılabilir. Ürün isteğiniz üzere gümüş üzeri roz kaplama ya da sarı altın kaplama yapılabilir. Bayan kolyeyi AB37957 ürün kodu ile www.gumusdukkani.com sitesi üzerinden ya da 0543 613 84 74 nolu telefon üzerinden online olarak sipariş verebilirsiniz. Siparişinizden 2 ya da 3 gün sonra adresinize ulaşacak bayan kolyede 15 gün içerisinde iade ve değişim imkanlarından yararlanabilirsiniz. Bugünkü videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.